Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerin desteleriyle oynuyorum. Uzun zamandır yorumlarda birçok arkadaşın işte abi bizim destelerimizle oynar mısın tarzında yorumlarını gördüm. Birçok arkadaş kendi destelerini yorumlara yazıyorlardı. İşte destemi yorumlar mısın, iyi olduğunu düşünüyorum tarzında. Ben de yorumlardan rastgele 4 arkadaşımızın destesini seçtim. Seçemediklerim şimdiden kusura bakmasınlar. İlk olarak bu desteğiyle oynuyoruz. Evet, burada ilk başta yazan arkadaşımızı da göstereyim. Kuvarti. Kendisi işte Köstebek, Zehir, Kartopu, Kraliyet, pardon bu arada tansiyonumu ölçmüştüm. Köstebek, Zehir, Kartopu, Kraliyet paketi, Kara Prens, Kraliçe, Balıkçı ve Avcı, böyle bir destesi varmış arkadaşlar. 7 gün önce yazmış. İlk olarak oynayacağımız deste bu olacak. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Birgi geldi. Yani rakibin destesine bakacak olursak biraz böyle sanki kraliyet devi ile köstebek destesinin karışımı gibi bir deste olmuş arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir köstebek atacağım. Rakip sanırım bu arada tazı madenci balon destesini oynuyor. Barbarlar da atarsa o deste gibi duruyor. Aynen. Yani deste kötü değil. Hani kesinlikle iş yapabilecek bir deste olduğunu ben düşünüyorum. Ama tabii daha iyi de olabilirdi. Çünkü destede 3 büyü birazcık sıkıntı olabilir. Bunun dışında balıkçı hani köstebek destesinde çok iş yapar mı? O da birazcık tartışılır. Yine hani kraliçe falan tabii güzel olabilir. Ancak bununla birlikte yani zehir yerine köstebek hızlı bir kart olduğu için ve hızlı bir şekilde hemen köstebek çıkıp goblinler vurduğundan dolayı yani alev topunun olması bence daha iyi olur bu destede. Ama havadan güçlü. 3 büyü olmasından dolayı bazen kart döngüsünde sıkıntı yaşayabilir. Güzel. Kitlenir mi bu arada? Çok güzel oldu. Balıkçı da orada vuracak gibi. Şimdi hemen zehri atmayacağım. Şimdi orada belki bir şeyler gelebilir. Şu an bir atalım. Güzel. Buradan avcıyı da atıyorum. Özellikle deste tazıya karşı çok etkili arkadaşlar. Yani kraliçe olsun, avcı olsun çok etkili. Yalnız hem kartopu hem kraliyet paketi birazcık fazla olabilir gibi geldi bana. Özelliği hemen basalım. Çok güzel bu arada. Evet, oraya aldık gibi duruyor. Çok güzel. Yani kraliyet paketi veya kar topunu çıkarabilir. Tabii ki burada deste önerisinden ziyade birazcık rakibin veya bizim destesinde oynadığımız arkadaşın seviyeleri de önemli arkadaşlar. Yani bana soracak olursanız bir kulübe ekleyebilir. Mezar taşı olabilir. Goblin kafesi olabilir. Savunmasında daha iyi hale getirmek açısından.
Kraliçe güzel. Yani balıkçı yine birazcık garip olabilir. Köstebek destelerinde bombacı çok fazla tercih ediliyor. Onu düşünebilir. Şimdi şöyle yaptım. Tamamen elimi döndürmek için yapıyorum. Şuradan bir orayı kaybettik zaten. Ancak yani çok da umursamıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten biz 502 can önde sayılırız. Böyle buradan avcıya atıyorum. Bir de buradan görünmezliği açıp buradan bir zehir atalım. Yeterli olacaktır. Şu an rakip tahminimce ortadan bir tazı atmayı daha düşünüyor olabilir. Ben buradan Kara Prens'te rakibi rahatsız etmeye devam edeceğim. Köstebeği arkadan atalım. Aynı zamanda rakip oraya iksir harcayacağı için avcı orada yakın menzilden çok güzel bir şekilde eritecektir tazıyı. Bu arada çok iyi vuruyoruz ve ilk galibiyetimizi aldık. Yani rakibe tamamıyla antiyiz aslında. Çünkü havadan zaten çok iyi bir destemiz vardı. Yani arkadaşa tavsiyem 3 büyü birazcık fazla olabilir. Bana sorarsa kar topu yine güzel iş görebilir. Zehir yerine alev topu alabilir. Kraliyet paketi yerine bir kulübe alabilir. Yani balıkçı seviyesi iyiyse kullanabilir. Ne kadar köstebekle bağdaşmasa da iş yapabilir. Ancak genel olarak yani bir puan vereceksem 10 üzerinden 6.5 verebilirim. İkinci destemize geçelim. Evet, ikinci olarak da Heydarli. Muhtemelen Azerbaycanlı bir arkadaşımız olabilir. Azerbaycan'a da selamlar. Domuz birincisi silahşör, Valkür, bebek ejder, mezar taşı, alev topu, oklar ve iskelet ordusu demiş. Sonrasında da iskelet ordusunu sırf ortadan bölmek için aldım ama daha iyi oldu demiş. Yani arkadaşlar ne kadar domuz binicisi bile olsa o ortadan iskelet ordusu hamlesi mutlaka yapılacak. Tabi burada iskelet ordusunu görüp alma gibi bir durumum yok. Gerçekten rastgele seçtim. İkinci olarak da bu desteğiyle maçlara geçelim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. İsmail geldi. Yani yine kötü bir deste değil arkadaşlar. Yani yerden havadan düşünülmüş kulübesi olan güzel bir deste aslında Haydarli'nin destesi. Yalnız şöyle bir durum var. Bu arada bir alev topu atalım. Şöyle bir durum var. Eğer ki binici destesi oynuyorsanız arkadaşlar aslında hızlı deste oynamanız da bir bakıma gerekebiliyor. Çünkü yani mesela 2.6'da şöyle bir durum var. Biniciye karşı örneğin rakibin kulübesi varsa hızlı bir deste olduğundan dolayı tekrardan binici çevirebiliyor. Yani rakibi döngü dışı bırakmak diyoruz bu duruma. Ancak bu arkadaşımızın destesi birazcık hızlı bir deste. Yani rakipte böyle kasırga, işte kulübedir, kasırgadır bu tür kartlar varsa binici ile kuleye vurmakta sıkıntı yaşayacaktır. Mesela Viper destesinde arkadaşlar 3.4 ortalamalı bir deste ama eğer ki biniciyle vuramazsak roket alırız demiş. Hani burada alev topu oklara dönme durumu da yani zor bir durum. Hani öyle olabilecek bir durum değil. O yüzden birazcık binici destesi oynuyorsanız hızlı deste yapmaya çalışın.
Veya Viper gibi biniciyle vurarız. Vurarız değil, vururuz. <laughs> Vuramazsak rokete döneriz tarzında bir stratejiniz olabilir. Ama işte roket de artık çok iyi değil. Ama onun dışında büyüler anlamında güzel aslında. Özellikle bu metada mı kullanıyor bilmiyorum ama oklar zaten bu metada çok iş yapıyor. Ancak eğer ki ileride bir gün okçular nerf yerse bu desteğe tomruk almayı düşünebilir. Eğer ki seviyesi yoksa çarpma da alabilir. Veya hani çok seviyorsa oklara da devam edebilir. Şöyle yapalım. Güzel bu arada, iskelet ordusu güzel iş yaptı. Hafiften de olsa iskelet ordusuyla beat yapılabilir bu destede. Yani rakip, örnek veriyorum, işte mezar taşına tomruk falan atarsa sonrasında tekrardan iskelet ordusuyla iskeletleri çıkarıp avantaja geçirebilir kendini. Şöyle yapalım. Orada çok büyük bir hata yaptı bence. Yani köprüden öyle büyülü okçu atmak saçma bir hamle diye düşünüyorum. Şöyle mezar taşını atalım. Belki biraz sonra dev atmak isteyebilir. Şöyle bir oklar atacağım ya. Elim de dönsün. Arkadan silahşör atalım. Kontrollü oynuyorum arkadaşlar. Şurayı Valkür'le alalım. Yavru ejder atalım. Alev topu atmaya gerek yok. Kart biriktirelim. Büyü atmayalım. Belki orada birkaç vurabilir de sorun değil. Şimdi buradan bir binici atalım. Ardından iskelet ordusu gelebilecektir. O yüzden şöyle bir oklar attım. Tutmadı. Tutmadı. Tutsaydı iyiydi. Özellikle rakibi tutan kartlardan birisi kesinlikle iskelet ordusu. Atıcı da yine güzel iş yapıyor. Arkadan savunmaya geçelim. Çok rahatım ben. Çünkü güzel savunmayla biniciyle vura vura alırız. Şöyle Valkür. Güzel. Valkür'ün de tankıyla şimdi tekrardan biniciye atıyorum. Alev topu oraya güzel giderdi. Şöyle alev topunu bu sefer atacağım. Çok güzel. Oraya aslında o şeyin geleceği belliydi. Güzel bu arada, çok temiz bir alev topu attık ve ikinci galibiyetimizi de aldık. Yine ben bu desteği de beğendim arkadaşlar. Yani güzel olabilecek destelerden birisi. Yani dediğim gibi mezar taşı güzel. İsterse top da alabilir. Ancak okçular metasından sonra Tomruğa eğer ki seviyesi yetmezse de çarpmaya dönebileceğini düşünüyorum. Ama genel olarak bence fena bir deste değil. Yani yine 10 üzerinden puanım yine 6.5 olacak. Evet, 3. destemiz de Ümit Pekdemir'in destesi. Reis benim tazı balon destem var, kendime ait, düzenlersen çok sevinirim demiş. Kendi destesini de deneyeceğiz ve düzenlemeler de yapabiliriz. Tazı balon uçan makine, Valkür yarasalar, oklar, cehennem ejderi korumalar demiş. Şimdi bu desteği deneyelim, maçta da konuşalım.
Evet, üçüncü rakibimizi de bulduk. Rakip de tam bir Pekkacı gibi bir sinyal verdi bize. Ve öyle gibi duruyor. Yani arkadaşlar bu desteği biraz baktım ve destede aslında havadan bir alan hasarlı bir kartınız yok. Yani uçan makine ve cehennem ejderi ikisi de tekli hasar veren bir kart. Hani bu yüzden eğer ki rakip böyle alan hasarına sıkıntı çeken bir desteye sahipse o destelere karşı çok zorlanır. Yani bu destede havadan bir alan hasarı şart arkadaşlar. Hani tazı destelerine bakarsanız bir alan hasarı aslında mutlaka kendilerine sağlarlar. Bazıları mega minyon iskelet ejder oynuyor. İşte bunu iskelet ejderlerle yapıyor. Kimisi bazıları yavru ejder oynuyor. Yine iskelet ejderler çok popüler aslında. Yani şöyle bir ok atalım. Yani tavsiyem cehennem ejderi ile uçan makine aynı destede olmamalı. Benim tavsiyemce cehennem ejderi kalsın ama bu destede uçan makine çıkarılabilir. Şöyle bu arada cehennem ejderini atalım. Yani ne alabilir yerine? Yavru ejder veya iskelet ejderi tercih edebilir. Yalnız yani elektrodev gelmese iyiydi. Ha şimdi diğer şeyi söyleyecektim. Elektrodevin görünce onu hatırladım. Bu destelerde hani iki tane yer kartı almaktan ziyade korumalar veya Valkür'den birisinde bir kulübe alabilir ki tazıda en güzel kulübe aslında mezar taşı gidiyor. Bu yüzden seviyesine göre ya Valkür'ü ya da korumaları çıkarıp yerine mezar taşı alabilir. Yine o da bir tavsiyem. Yarasalar yine hani tazıda tazı klon dışında çok gitmiyor arkadaşlar. Hani o yüzden yine benim tavsiyem yarasalar yerine alev topu veya çarpma alabilir. Tabii seviyesine de göre önemli bu. Çünkü sadece oklar yeterli olmayacaktır çoğu zaman. Şimdi biz buradan tazı balonuna gidiyoruz ama bu maç birazcık sıkıntı bizim için. Şöyle yapalım. Buradan da bir korumalar. Rakip birazcık risk aldı ama o balon umarım kuleye gider. Çok güzel. Balonun oraya alması lazım. 1-1'de etkiliyiz. Çok güzel. Balon son bir vuruş yap. Son bir vuruş çok güzel bu arada. Oraya aldık gibi duruyor. Hemen buradan tazıya attım ama birazcık bizim için de riskli. Evet. Şöyle buradan bir oklar atıyorum. Ardından şöyle bir Valkür. Yani şu an işte düşünsenize arkadaşlar, hani kulübemiz şu an olsaydı çok çok iyi olurdu bizim için durum. Yani elektro deve karşı, tank kartlara karşı çok sıkıntı çekecektir bu desteğiyle. Ümit'ti sanırım arkadaşımızın ismi. Şöyle cehennem ejderini atalım. Yine destemizde tabi alan hasarının olmamasında sıkıntısını yaşıyoruz. Yani tekli hasar veren çok kart var. Şöyle sen burada bir kal.
Evet. Rakip de anti biraz. Yani net olarak durduramıyoruz rakibi. Şöyle ben buradan okları da attım. Ortadan top arabası da gelebilir. Dikkatli olalım. Şöyle durduramadık. Maalesef kaybettik. Yani dediğim gibi bir kulübe şart arkadaşlar. Çünkü hani dev gibi, işte golem gibi, ne bileyim dev goblin gibi kartlara karşı çok sıkıntı çekerdi zaten ki elektro dev yani kuleye geldi geldi vurdu maalesef ki. O konularda dikkatli olursa destesinin daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet, bugünün son destesi Futbolist isimli arkadaşımızın destesi. Abi destemi yorumlar mısın demiş. Pekka, fırın, elektro büyücü, minyonlar, iskelet, tomruk, zehir ve madenci demiş. Seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim. Bununla birlikte deste orta kupalarda yani mid ladder'da çalışıyor demiş. Bu desteği de deneyelim ve yorumlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Komutan geldi arkadaşlar. 1881 kalanından. Şöyle bir hahu atalım ona. Evet, direkt Showtime ile başladı. Evet, arkadan Pekka ile başladık. Evet, umarım internet sıkıntısı yaşamam. Hafiften bir geç düşer gibi oldu. Yani desteği yine bakacak olursak şöyle bir elektro atalım. Oo, hızlı geliyor bu arada. Şöyle bir tomruk attım. Yani destede arkadaşlar ilk olarak yani Pekka oynuyorsanız kesinlikle sizlere tavsiyem çarpma kullanın. Yani Pekka destelerinin çoğunda küçük bir olarak çarpma kullanılır. Çünkü Pekka arkadaşlar küçük birimlere zorlanan bir kart. Yani iskelet ordusu atar, iskelet atar, goblin atar. Yani siz çarpma kullanın arkadaşlar. Bu destede tomruk var küçük bir olarak. Yine madenci karşı tarafa gittiği zaman böyle yine küçük birimler atarsa madencinin de yolunu açmak için çarpma çok daha iyi olacaktır. Bu yüzden ben bu destede çarpmayı tavsiye ediyorum. Yine bununla birlikte destede iskeletler bence çok ucuz kalmış. Yani bir haydut, bir hayalet bu destede olsa bence çok daha iyi olurdu. Hatta o zaman gerçekten çarpma ve bir haydut veya hayalet olsa deste gerçekten iş yapılabilecek bir deste kesinlikle olurdu. Evet, bu arada çok hızlı geldi. Şöyle çarpalım onu. Güzel. Çok agresif oynadım bu arada. Şimdi destesinde ne var bilmiyorum ama biz tersten fırınla gidelim. Topu varmış. Bir tane daha vurmadı. Yalnız fırınlar, ateş ruhları daha doğrusu tersten güzel atlarlar. Tabi biz daha madencimizi çıkarmadık.
Şimdi madenciyle ben buradan gideceğim şu an. Ya bununla birlikte baktığınız zaman destede gerçekten hani iskeletlerin çok da iş yapmadığını görüyoruz. Dediğim gibi kesinlikle bu desteye haydut, hayalet, yani olmazsa Kara Prens de olur bu arada. Onu kesinlikle ekleyebilir. Çok iyi olacaktır. Bu arada o şey ölmezse güzel olacak. Çok iyi oldu bu arada. Ben buradan madenciyi de atacağım ya. Umarım madenciye bakar. Kule güzel. Bu arada şöyle bir zehir atalım. Çok güzel bir zehir attık. Bu desteği ben eskiden şeyle kullanırdım. Uçan makineli bir deste vardı. Goblin kulübeli. O desteği oynardım arkadaşlar. Şöyle bir gelsen. Orada o nobody kilitlenecek bu arada. Şöyle Pekka'yı da atacağım ben. Güzel. Yani elektronun olması gerçekten bizim için çok güzel iş yapıyor. Arkadan madenci ile de yavaş yavaş vuralım. Buraya zehri atacağım. Orada Pekka o okçuları alırsa çok iyi olur. Çok iyi. Şöyle iskeletleri döndürelim. Şimdi yine gelecektir. Geliyor zaten. Geliyor gelmekte olan. Ben bu arada şu an madenciyi de atacağım. Güzel. Şöyle minyonları atalım. Çok vurdun. Birazcık vurdu. Tomruk atalım. Ve tekrardan fırına atalım arkadaşlar. Buraya bir zehir. Şöyle gel. Şöyle bir elektroyu indirdim. Ardından şöyle bir madenciyle vuralım. Evet, bu arada umarım internetimiz gitmez. Dikkatli olalım. Elektroyu da orada değerlendirmek istedim. Ardından şöyle bir tomruk da atalım. Şimdi bir fırın daha. Artık sürekli olarak madenci çevirip internetimizde tabii gitmezse bu maçı kazanmayı hedefliyorum. Şöyle zehri buraya atalım. Şöyle Pekka. Çok güzel. Ya bu internet böyle olmasa iyiydi. Evet, çok güzel. Çok mükemmel arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere internetimiz. Yani gerçekten bir maç daha atacağım neredeyse. Az kaldı. Üzülüyorum yani o kadar emek veriyorum. Hala şu internetim düzelebilmiş değil. Berbat durumda. Arkadan madenciyle devam edelim. 17 saniye kaldı bu arada. Rakip de geliyor. Artık oraya bir zehir daha atmamız lazım. Bu arada çok güzel. Elektro da vurdu. Buradan atalım.
Şöyle bir madenci, dikkatli olalım. Ve galibiyetimizi aldık. Yani daha iyi oynardık. Son maç gördüğünüz üzere çok kötüydü. Yani kusura bakmayın, böyle internet kesilmelerini yaşayabiliyorum. Genel olarak arkadaşlar 4'te 3 yaptık. Tavsiye verecek olursam bence tomruk yerine çarpma alsın. İskeletler yerine haydut, hayalet veya kara prens güzel iş görebilir. Onun dışında fırın, yani spam kulübesi olarak güzel iş yapabilir. O haliyle ben destenin iyi iş yapabileceğini düşünüyorum. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.